Selam Lemur severler, en kötü YouTube introlarında otuz beşinci bölümdeyiz. Beğenicileriniz hazırsa işte karşınızda ilk intro.
Mi çökmeyeyim ya?
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası. Viskisi.
Hayır bak, izliyorlar ama abone olmuyorlar. İzliyorsan abone olması lazım bence. Hi hi hi. Olurlar zamanla abi. Kafana takma. Hi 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 hi. İyi olsunlar.
Hi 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 hi. Aslında haklı gibi gözükebilir ama şöyle bir durum var ki insanlar devamını görmek istediği, yani gelecek videolarını görmek istediği kanallara abone olurlar. Sen her videosunu izlediğin kanala abone oluyor musun? Olmuyorsun. Bu da böyle bir şey.
Hi. You J B La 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 la. Hi. Yeah.
Dalgalı derken yani Türkçe çok tehlikeli bir dil. Ne yöne çekersen o yöne gider. Tabi ben hiç fesat bir insan olmadığım için oradaki dalgalıyı normal bir deniz dalgası falan olarak algıladım ama tabii ki aramızda fesat insanlar da var. Onlar yanlış anlayabilirler. Dikkatli olmak lazım. Çakma ürünler seviyelerine ayrılır. Yani bunlardan birinci seviyesi Abibas, ikinci seviyesi Adibas ama bu intro üçüncü seviyede, yani Abdurrahman. iki saniyelik intro için yanlış saymadıysam tam on yedi tane resim çizmiş ve sonuç olarak kötü olmuş. Ben olsam üzülürdüm.
Get ugly.
Niye videoya başlamadan önce like atıp abone olayım yani? Daha bana ne sunacağını bilmiyorum. Ayrıca Skype kullanımını anlatıyor ama Skype yazmış oraya. Yani daha anlattığı programın adını bilmiyor. Daha adını bilmediği programın eğitimini vermeye çalışması da ayrı bir güzel yani.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. Why you over there looking at me?
We wrote it. Oh shit. Niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album either. These are just the throwaways. This shit still so cold when it's
Şimdi bu küfürü bu introya ekleyince komik olduğunu mu düşünüyorsun? O repliğin geçtiği film sahnesi tamam komikti ama ortama uygundu. Yani buraya böyle bir intronun içine bunu kesip koyduğun zaman dümdüz, amaçsız, gereksiz bir küfür haline geliyor. Intronun ortasında durdu ve arkadaşlarına Skype'tan durun yazdı. O pencereyi açmasa zaten arkadaşlarının yazdığını göremeyecektik. Hadi bir şekilde bir kaza kurşunu oldu yaptın. Yüklemek zorunda değilsin, introyu bir daha çek. İğrençsin tamam ama bunu herkesle paylaşmana gerek yok. Neyse olaya iyi tarafından bakalım. Bu videoyu oruçluyken izleyen varsa iştah kaçar, aklına beş altı saat yemek falan gelmez. Orucu rahat geçer. Yasasın diye bir isim olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen yaşasın yazmaya çalışmış, Türkçe karakterlerden dolayı yazamamış. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor: yaşasın oyunda ne demek yani, hiçbir anlamı yok. Mesela yaşasın lemur oyunda desem anlamlı bir cümle olabilir. Tabi araya bir virgül lazım ama bu şekilde hiçbir anlamı yok. Bu intronun sahibiyle ilgili merak ettiğim pek çok şey var. Mesela öncelikle konuya merhaba çocuklar diye girmiş, yani kaç yaşında, yetişkinse eğer böyle bir introyu yapmaya utanmamış mı? Ondan sonra intronun içinde baştaki introyu beğendiyseniz yorum atın demiş. Yani şu an zaten intronun içindeyiz. Bundan öncesi falan yok. Bu cümlenin saçmalık seviyesi intronun kendisinden daha saçma değil mi? Son olarak da sizleri seviyorum demiş ama kanalda abone yok. Yani tam olarak kimi seviyorsun? Sevdiğin kişilere ben de dahil miyim? Sorularım bu kadar da Hakim Bey.
Conspire.
Hüsamettin kıllı bacak. Hüsamettin kıllı bacak. Hüsamettin kıllı bacak. Hüsamettin kıllı bacak. Ye. Hüsamettin kıllı bacak. Ye.
Sadece isimle intro mu olur ya? Yani hiç mi Efe oyunda izlemediniz? Efe'ye örnek alın biraz. O böyle bayağı jingle yazmış yani. Böyle, böyle olmaz. Aa. İlk defa bir bölümü kağıt intro görmeden bitireceğim diye umutlanmıştım ama yine yıkıldım yani. Introlarda kağıt kullanımına hayır.
Burayı terk et.
Introda burayı terk et denmesine hiç gerek yok yani. Bu introyu gören zaten muhtemelen terk eder.
Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in?
Geldik malum bölüm. Artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur, o yüzden tekrarlamayacağım. İlk defa izleyen varsa da kusura bakmasın artık. Şu introları her izlediğimde sanki böyle kulaklarımdan bir şey sokup böyle beynimi mıncırıyorlarmış gibi oluyor. Ama garip bir şekilde rahatlıyorum da yani, anlamadım.
Sırada bonus videomuz var. Bonus videoya geçmeden önce kendi etrafınızda bir tur dönün. Bu işlem sayesinde beyin hücreleriniz yüzde yüz koruma altında olacaktır.
Beyler sağ elinizde kaldırmayı unutmayın.
Bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımda anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.